Efendim merhabalar, hoş geldiniz programımıza. Yoldaki işaretlerde bugün Aliya İzzetbegoviç misafirimiz olacak inşallah.
1925'te Aliya doğar ve daha sonra ailesiyle birlikte Bosanski Samaç'tan Saraybosna'ya taşınırlar. Ve büyük annesinin kendisine üzerinde çok fazla etkili olduğunu ve ilk dini bilgileri ondan aldığını, sabahleyin işte namaza gittiğini, krallık döneminde din daha serbest. Ve arkadaşlarıyla birlikte o zaman şeyi kurarlar. Miladi Müslümanları oluştururlar. Miladi Müslümanlar Genç Müslümanlar Hareketi'dir. İkinci Dünya Savaşı'nda Genç Müslümanlar Hareketi daha sonra İkinci Dünya Savaşı olur ve o El Hidaye'ye dönüşür. Hidayet Teşkilatı'na dönüşür. Bu zaman içinde oradaki yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra artık Sırp ve Hırvat Krallığı yıkılmış. Onun yerine Sosyalist Yugoslavya Federal Cumhuriyeti kurulmuştur. Yani artık insanlığın sorunlarını çözebilecek mekanizmadaki o felsefi algısı oluşmuş oluyor. Ve cezaevinde iki tane kitap yazıyor. Cezaevinden çıktıktan sonra iki kitap olarak onlar yayınlanıyor. Bir tanesi Özgürlüğe Kaçışım. Diğeri de biliyorsunuz Bosna Savaşı boyunca oluşmuş olan şeye tarihe tanıklığım olarak.
Evet.
Evet. Ama esas Özgürlüğe Kaçışım'da Batılı bütün entelektüelleri, sanatçıları, siyasetçileri şey yapan, tahlil eden ve ondan bir anlamda bir imbikten süzercesine onlardan elde ettiklerinin karşılığıdır esas da Aliya'nın şey yaptığı. Aliya tabii Batı'da yetişmiş. Yani şimdi bizi izleyenler şöyle bir şey sanmasınlar. Yani işte İslam'ın çokça rahat olduğu, Müslümanların kendi Müslümanlıklarını rahatça ifade edebildikleri böyle bir coğrafyada yetişmedi. Aliya Batı coğrafyasında yetişti. Batı'nın çok egemen olduğu, sekülerizmin, işte sosyalizmin çok egemen olduğu bir coğrafyada yetişti.
Önce faşizmi, sonra komünizmi bütün şiddetiyle
Tabii önce faşizmi, arkasından komünizmi yaşamış bir, yani sosyalizmi yaşamış bir insan olarak. Çünkü o dönemde Bosna'daki birçok entelektüel Batı normlarıyla düşünmeye başladı. Yani sosyalist normlarla düşünmeye başladı. Bütün o yapı içinde işte şeyi en önemli sözü, yani ben bir Müslümanın ve ömrümün sonuna kadar Müslüman olarak kalacağım şeyi ifadesi. Yani şöyle düşünün, İslam toplumlarında bir kısım siyasi liderler bile bunu böyle açık, net bir şekilde ifade edemediler. Genellikle bunu ya liberallik üzerinden ya da muhafazakarlık üzerinden ifade ettiler. Ama o batılı bir toplum içinde dinle herhangi bir alakasının olmadığı bir coğrafyada bunu çıkıp rahatlıkla söyleyebilmiş olması Aliya'nın nerede durduğunun en önemli ifadelerinden bir tanesidir. Ve Doğu ile Batı arasında İslam kitabıyla birlikte hem Doğu'yu, Doğu Konfüçyüs'ün Şintoizm ve Budizmi, hem de Batı'yı, İseviliği ve Museviliği tahlil edip onun o İki yapı arasında, Doğu ile Batı arasında, yani Musevilik ve Hristiyanlık, öte taraftan Konfüçyüs, Şintoizm ve Budizmin arasında İslam'ı üçüncü bir yol olarak sunmuş oldu. Mesela bütün bunların neresinde bir özet olarak sunmak istiyorsam, yani nasıl Musevilik her sorunun bu dünyada, Armageddon'un bu dünyada yaşanacağını, kıyametin bu dünyada yaşanacağını iddia etmiş olması, nasıl İseviliğin gibi bütün sorunların öteki dünyada çözüleceğini iddia etmesi, Konfüçyüs'ün, Budizm ve Şintoizmin edilgen tavrı sadece birey-doğa ilişkisini temel alması felsefi olarak, ama Aliya tüm bunların içine, bütün bunları kendi iç bünyesinde barındıran, hem bu dünyayı tanzim eden hem de öteki dünyada sorunların çözülebileceğini ortaya koyan İslam'ı üçüncü yol olarak göstermiş oldu. Ve Aliya bu konuda o gün söylediği sözler bugün İslam dünyasında bir karşılık buluyor. Aliya sadece bir sözü söylemedi. Yani bir şeyi yazmadı. Aliya bir de cezaevinden çıktıktan sonra 1989'lu yıllarda artık Yugoslavya'da çok partili sisteme geçildikten sonra bağımsızlık şeyleri başlıyor, hareketleri başlıyor. Önce Slovenya, arkasından Hırvatistan, sonra Bosnahersek, Sırbistan, Karadağ ve Makedonya ayrılmış oluyor. Daha sonra Sırbistan ve Karadağ yeni bir Yugoslavya'yı oluşturuyorlar ama diğer ülkeler bağımsız oluyor. Aliya hiç halkın, yani düşünün ki hiçbir dini bir şeyle eğitilmemiş olan bir halkın önüne çıkıyor ve Demokratik Eylem Partisi'ni kuruyor, seçimlere giriyor ve seçimlerde halkın büyük bir tercihiyle birlikte seçimleri kazanıyor ve 1990 tarihinden itibaren Bosnahersek yönetimine seçiliyor. Kendisi de Cumhurbaşkanı oluyor.
Evet.
Aliya'yı diğer İslam dünyasındaki birçok liderden ayıran en önemli özellik, Aliya neyi söylemişse, Aliya neyi yazmışsa kendisi onu bizatihi yaşamıştı. Onu bizatihi uygulamıştı. Yani kendi yazdıkları ve kendi söylediklerinin dışında herhangi bir davranışını görmüyoruz.
Sözle fiilde bir birlik.
Kesinlikle Aliya neyi söylemişse onu yerine getirmeye çalışmıştır. Ben mesela hayatımda bu kadar mütevazi, yani düşünün ki bir tahkir edilmiş, tezhip edilmiş, aşağılanmış, tecavüze uğramış, katledilmiş olan bir toplumu ele alıyor ve ona müthiş bir inanç, müthiş bir kimlik aşılıyor ve bu kimlik, bu toplumun lideri oluyor. Sadece o toplumun değil, ayrıca gerek ülkemiz için, gerekse İslam dünyası için, gerekse bütün insanlık için bir
Bir
dönüşüme, bir değişime sebebiyet vermiş olan bir liderdir. Herkesi etkiliyor. Mesela Bosna Hersek'teki 1992 ile 1995 tarihleri arasındaki o kirli işgalde Sırp saldırılarından sonra ortaya koyduğu mücadele metoduna baktığımız zaman bugün İslam dünyasındaki olan biteni kıyas ettiğimizde Aliya'nın ne kadar sağlam temeller üzerinde bir kültür inşa ettiğini, bir mücadele metodu ortaya koyduğunu görüyoruz. Mesela 1992'de Saraybosna'da kendisini ziyarete gelmiş olan Fransız filozof Bernard Henri Levy'ye şunu diyor. Bak diyor, bu Bey Camii, bu Katolik Katedrali, bu Ortodoks Kilisesi, bu da Havra. Hepsi bir dönüm alanının içinde. Biz asla bir ibadethaneye dokunmadık. Biz masum hiçbir insana saldırmadık. Kadınlara, çocuklara, yaşlılara. Biz hiçbir evi yakmadık, hiçbir ticarethaneyi tahrip etmedik. Ama düşmanlarımız mert değillerdi. Onlar bunların hepsini yaptılar diyor. Hem de bunu Batı adına ve Batı uygarlığı için yaptılar diyor.
Ve dünyanın gözü önünde.
Ve dünyanın gözü önünde. Kendisi buna şunu da ekliyor. Çünkü bizim medeniyetimiz diyor, bize öğretilen medeniyet, o 1463'ten sonra kendisine öğretilen medeniyet, diyor ki bize bunlara dokunmamızı yasaklamıştır. Onun için biz Bosna dediğimizde sadece bir toprak parçasından bahsetmiyoruz. Bosna bir idealdir diyor. Çünkü Bosna'da her düşünce, her inanış, her dil, her etnik yapı kendisini rahatça ifade edebileceği ve kendisini güvende hissedebileceği bir toprağın, bir bölgenin adıdır Bosna. Şimdi bugün gelip, bugün dönüp baktığımızda, işte sözümüzün başında Hollandalı bir siyasetçinin artık Müslümanlar Avrupa'da yaşanmamaları, onlar çekip gitsinler kendi ülkelerinde dediği veya işte Fransa'da işte faşist partilerin ortaya koyduğu ki yükselmekte olan faşist partilerin ortaya koyduğu tavır veya Fransa'da farklı din mensuplarına yönelik yapılmış olan baskılar, işte başörtüsüyle çocukların okula gidememesi veya kipalarla gidememesi veya işte Hristiyanlık ülkeleri şeylerine ait olan sembolleri taşıyamamış olmaları, Batı anlayışının aslında Avrupa'nın işte o antik Yunan felsefesinden aydınlanma felsefesine kadar geçen o süreçteki tecrübeleri ortaya koymuş olan Batı dünyasının hala Aliya'nın kendi İslam dünyası, İslam kültüründen neşet etmiş o düşüncesine henüz gelebilmiş değil.
Evet.
Bakın bugün İslam dünyasında farklı mezhebi anlayışlar arasında müthiş bir çatışma var. Bölgemiz gerçekten bir ateş çemberine dönüşmüş konumda. Size bir örnek vereyim. Aliya'nın komutanlığı ile ilgili ve Aliya'nın şeyiyle ilgili bir örnek vereyim. Şimdi <clears throat> Aliya savaşın en şiddetli olduğu dönemlerde Bosna Hersek ordusuna mensup bir kısım subaylar Aliya'nın yanına geliyorlar. Diyorlar ki işte bizim insanlarımız Sırplardan çok korkuyorlar. Sırplar, Sırp ordusu ve Sırp paramiliter güçleri bir yere doğru hareket ettiklerinde insanlar şehirlerini terk ediyorlar. Tıpkı Cengiz Han'ın Moğol ordularının Ön Asya'yı istilası gibi. Diyor ki bizler de onlar gibi yapalım. Bizler de onlar gibi Sırplar bizden korksunlar. Dolayısıyla işte Bosna ordusu
Sahaya karşı verelim.
hareket ettiği zaman Sırplar da kendi bölgelerini terk etsinler. Aliya bir müddet sessiz duruyor ve sonra dönüyor askerlerine diyor ki düşmanlarımız bizim öğretmenlerimiz değil.
Evet.
Biz düşmanlarımızdan neyi yapacağımızı değil, neyi yapmayacağımızı öğrenebiliriz. Bizler için bizim dinimiz ve bizim medeniyetimiz kadınlara, çocuklara, yaşlılara, ibadethanelere, evlere ve ticarethanelere dokunmamızı yasaklamıştır. Nitekim savaşın en şiddetli olduğu dönemlerde 1994 tarihinde Orta Bosna'da bu kez Sırplar bir taraftan saldırırken Hırvatlar da saldırdılar ve Fojnica'da iki tane Frankisken rahip öldürülmüştü. Rahip Fojnica'daki metropolit Aliye'ye bir mektup yazar. Der ki bizim kilisemizde Fatih Sultan Mehmet'in verdiği emanname duruyor. İki tane din adamımız öldürüldü. Bunun üzerine Aliye soruşturma yapar ve Genelkurmay Başkanı'nı oradaki orduyu doğru eğitmediği için, o insanlar masum iki din adamını öldürdükleri için hemen görevden aldı. Yani bugün bölgemizde olan mücadeleyi düşündüğümüzde, işte Suriye bağlamında, Irak bağlamında, Filistin bağlamındaki düşündüğümüzde hangi ahlaki temeller üzerinden bir dünya inşa edildiğini görebiliyoruz. Aliya İslam dünyasına, yani onun ideali şu. Aliya diyor ki Fas'tan Endonezya'ya kadar bir İslam dünyası gerçek anlamda bir gün İslam'la yüzleşir ve gerçek anlamda Müslüman olurlarsa kesinlikle o zaman İslam dünyası ayağa kalkacaktır. Ve gelecek İslam dünyasınındır. Çünkü Aliya şunu biliyor ve şunu söylüyor. Diyor ki son peygamber eğer Hazreti Muhammed'se, son din İslam'sa insanlığı bundan başka kurtarabilecek başka hiçbir çözüm metodu yok. Sadece Aliya onu kendi eserlerinde onu formülize ediyor ve bizim önümüze sunuyor. Mesela eğitimle ilgili, yani tek tek tahlil edemeyiz. Mesela eğitimle ilgili şöyle diyor. Diyor ki idare edilmek üzere eğitilmiş kuşaklar İslam'ın ilerlemesini sağlayamazlar. İslam dünyasının cesur ve isyankar ruhlara ihtiyacı vardır. Şimdi bizim eğitim, yani o İslam dünyasında ortaya konmuş olan eğitim metotlarına bakıyor ve diyor ki bunların hiçbiri İslami.
Evet.
Bu eğitim metotlarını, bu eğitim sistemlerini kim koymuşsa oradan yetişecek olan insanlar ancak onlara hizmet ederler. Onun için çok veciz bir söz var. Diyor ki Yeryüzünün öğretmeni olmak için gökyüzünün öğrencisi olmak gerek. O yılgınlık olduğu anda da herkesin yanında durması ve onları cesaretlendirmiş olması elbette böyle bir toplumun inşasının mimarı oluyor. Bence Aliya bir kitle heykeltıraşıdır. O aşağılanan, tahkir edilen, tezif edilen, göçe zorlanan, tecavüze uğramış olan bir toplumu alıyor ve onu bir heykeltıraş ustalığıyla yeniden yontuyor ve elbette inancı uğrunda ölüm canından vazgeçebilecek bir toplum inşa ediyor.
Ümidini hiç kaybetmeden.
Allah ona o bağımsız akla, o saf ve İslam'a teslim olmuş olan bir ruha böylesine bir şeyi nasip etmiş oluyor.
Peki Hazreti Ömer'le Bosnalıların ilişkisini de son noktalar olarak efendim bizimle paylaşır mısınız?
Şöyle bir gün Bosna'da Sırplar bazen işte o kuşatma altında Boşnakları irite etmek, onların dirençlerini kırmak için arada bir böyle beşer dakikalık fasılalarla şehre elektrik verirlerdi. Fakat ilginçtir, şehre elektrik verildiğinde radyolar açıktır. Elektrik verilince hemen radyo çalışmaya başlar. Bu elektrik verdikleri anda bir kadın ezan okuyor. Ben dedim ki ya bu kadın niçin ezan okuyor? Nedir bunun şeyi? Dediler ki efendim dediler bizim bir hikayemiz var. Nedir bu hikaye? Boşnaklar Hazreti Peygamber Efendimizin peygamber olarak gönderildiğini duyarlar. Dolayısıyla bir topluluk çıkartırlar. Gidin bu peygamberi görün, nasıl olduğunu, ilkelerini öğrenin ve gelin bize anlatın. Hani erken dönem bunlar Müslüman olabilecekleriyle ilgili bir kanaat var. Onlar da yola çıkarlar. İşte yani biliyorsunuz Boşnaklar uzun boylu, sarışın, mavi gözlü insanlar. Tam Medine'ye geldikleri gün Hazreti Peygamber vefat etmiştir. Ve onlara Hazreti Ömer kendi evinde konuk eder. Hazreti Ömer onlara sorar. Siz nereden geliyorsunuz? Onlar da anlatırlar.
Peygamberimiz vefat etmiş o zaman.
Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir. Hazreti Ömer onlara sorar.
Misafirleri ağırlıyor.
Evet, siz nereden geliyorsunuz? Onlar da anlatırlar. İşte böyle işte büyük ağaçları olan, işte dağları, işte ovaları, suları olan. Çünkü yani bu Mekke ve Medine'yi anlattığınızda onlara uygun olmayan, tezat teşkil edecek bir coğrafyadan geldiklerini anlatırlar. Fakat kimsiniz sizler denildiğinde bir uzlaşma gerçekleştirilemez. Hazreti Ömer bunlara sorar. Sizde çıplak ayaklılara ne denir? Çünkü o kadar uzun yol yürümüşler, artık ayakta herhangi bir şey kalmamış, ayaklar çıplak. Efendim Boşniyak derler. Evet, siz Boşnaksınız der ve ondan sonra Hazreti Ömer bunlara der ki şüphesiz İslam orduları bir gün gelecek Kudüs'ü, İstanbul'u ve sizin coğrafyanızla fethedecek. O coğrafyanızda asla İslam yani ezan susmayacaktır. Hani bu ezan susmaması üzerine söylenilen bir şey. Bosna'da bir kadının bile bir elektrik verildiğinde radyoda hemen ezan okunmasının en büyük tılsımı orada da artık İslam'ın asla yok olmayacağı ve ezanın susmayacağı ile ilgilidir. Böyle de bir inanç var. Şüphesiz bu savaşta belki de en büyük başarıyı sağlamış olan bu inançta saklı olan tılsım.